Merhaba sevgili izleyenler, Metropol'den programıyla karşınızdayız. Biz bugün Ağva'dayız. Ağva, İstanbul'a 2 saat uzaklıkta derelerin ve denizin buluştuğu ve muhteşem doğanın olduğu bir yer. Biz buraya niye geldik? Elbette ki kadın emeğinin peşinden geldik. Buralı kadınların kurmuş olduğu Yıldız Yolu Kadın Kooperatifi'ni konuşacağız. Bugün kooperatifin başkanı Sema Hanım'ın evindeyiz ve Sema ve Rabia Hanım'la birlikte bu yolculuğu anlattıracağız onlara ve kadınların nasıl bir araya geldiklerini ve emeklerine nasıl sahip çıktıklarını onlardan dinleyeceğiz. Programımıza başlayalım. Evet, Sema Varol ve Rabia Özkaraca Över'le birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için ve bu güzel bahçeyi hazırladığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Yıldız Yolu Kadın Kooperatifi'ni düzeltmek istiyorum. Konuşacağız. Öncesinde ama birazcık bu bölgeyi tanıyalım istiyoruz. Biz geldik buraya, Ağva'dayız. Ağva nasıl bir yer? Hem birazcık buranın belki bir coğrafi yapısından bahsedersiniz. Birazcık böyle sosyokültürel durumunu. Bir de burada insanlar nasıl geçinirler, neler yaparlar. Böyle bir kısacık buradan bahsedelim, burayı tanıyalım. Ondan sonra da kooperatifin nasıl kurulduğuna geçeriz.
Biz çok teşekkür ederiz. Sizler geldiniz, bize şeref verdiniz, onur verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi Ağva şöyle bir yer. Önce Şile'ye bağlı, yani şu anda Ağva Şile ilçesine bağlı bir mahalle.
Bundan önce, yani işte 40-50 yıl önce burası nahiye diyorlardı.
Hı hı.
İşte bir nahiye müdürü vardı. Nüfus müdürü falan da vardı burada. Sonra belde belediyesi oldu. Birkaç dönem, herhalde 4 dönem hatırladığım kadarıyla belediye olarak devam etti.
Hı hı.
Ondan sonra da bu Büyükşehir Yasası çıkınca da Ağva'yı mahalle statüsüne aldılar.
Hı hı.
Biz şu anda Şile'nin bir mahallesiyiz.
Hı hı.
Ama bu
Ama Şile'ye de uzak bir yer burası.
Evet, 40
uzak bir yer,
Yani.
kilometre.
evet, 40 kilometre.
Evet, evet, bayağı var mesafesi.
Evet, evet, bayağı mesafeli aslında. Tabii ilçe yapmak istiyoruz. Yani ilçe olması için uğraşlar var.
Hı hı.
Yani bu uğraşlar tam işte kararı alınmış bir şey değil, örgütlü bir uğraş da değil.
Hı hı.
Daha çok böyle eş dost sohbetlerinde geçiyor. Umarım o yolda da bir adım atılır, ilçe olur.
Evet.
Çünkü Ağva'nın kurtuluşu hakikaten ilçeye bağlı. Niye, neden kurtuluş? Şöyle, yani Ağva'da yaşayan herkes, mesela yaşlılar, insanlar yaşlılarını Ağva'ya getirmek istemiyor.
Hı hı.
Çünkü sağlık hizmeti sınırlı. İşte bir aile sağlık merkezimiz var, 2 doktorumuz var.
Evet, evet.
Bu bazen 3 doktor oluyor. Hemşirelerimiz var ama belli saat.
Yetersiz en nihayetinde, evet.
Evet. Ağva, şöyle biraz coğrafyasından bahsedeyim.
Hı hı.
Enteresanın en şeyi, yani Ağva'da Neolitik çağda yaşam varmış burada.
Hı hı, hı hı.
Bir bayrak tepemiz var, bir karşı tepe var. Burada çeşitli medeniyetler yaşamış. İşte biz de herhalde Yıldız Yolu'nu şuradan aldık.
Hı hı.
Bizanslar döneminde Astravia'ymış Ağva'nın adı.
Bizans.
Astravia, Yıldız Yolu, Türkçesi Yıldız Yolu.
Ay harikaymış
Evet, evet.
Evet.
hikayesi. Neden burada acaba yıldızları mı gözlemliyorlardı acaba?
Evet.
Öyle bir şey mi var?
Evet. Yani burası aslında çok şeydir. Ben de mesela bazı geceler buradan yıldızları seyrederim. Böyle yatarım bahçeme.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel yıldızlar görünür. Evet, belki de odur, bilemiyoruz. Ama biz kendimizi yıldızlara çok özdeşleştirdik kadınlar olarak.
Evet, evet. Hı hı. Evet, çok farklı bir yaklaşım.
Onun için onu seçtik.
Hı hı.
Evet. Fenikeliler zamanında da Ağva, Aqua değil mi?
Cenevizliler zamanında
Cenevizliler zamanı.
Hı hı.
Aqua, antik dönemde Pisilis.
Aqua.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Ava şu an Aqua'dan evrilme
Evet.
Hı hı. Hı hı.
isim olarak.
Burada iki tane dere var. Birisi Yeşilçay Deresi, birisi Göksu Deresi. Bir dere İzmit tarafından buraya geliyor, denize dökülüyor. Diğeri İstanbul Şile tarafından gelip denize dökülüyor.
Bu dereler aslında dere diyoruz ama hani çay misali geniş yataklı dereler.
Hı hı.
Burada tabii sel riski var. Yani biz şu anda bir deltanın üzerinde yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında buraya belki ev yapmak da çok şey değil yani. Buranın bir suyun üstünde yaşıyoruz aslında.
Dere yatağı gibi bir yerde mi konumlanıyor insanlar buraya gelip?
Evet, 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 evet.
Evet.
Yani şu anda oturduğumuz yer eskiden tarlaydı.
Hı hı. Hı hı.
Burada mısır, yulaf, buğday ekimi yapılıyordu ve insanlar çiftçilikle geçiniyorlardı o dönemlerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
1970'lere kadar böyleydi. Sonra genç nesil dediler ki biz daha fazla para kazanacağız, İstanbul'a gidelim ya da İzmit'e gidelim dediler. Ve bu topraklar böyle böyle terk edildi. Gerçekten terk edildi. İşte bir de onu da söylemek lazım. Ağva turistik bir yer aslında.
Evet, bir de o boyutu var işin, deniz olduğu için özellikle, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Ve çok da güzel bir deniz.
Evet, İstanbul'a da yakın olduğu için işte 250 otelden ufaklı büyüklü otelden bahsediliyor ama yani 100 civarında otel olduğunu biliyoruz burada.
Hı hı. Hı hı.
O bakımdan da turistik bir bölge.
Turizm bölgesi, evet. Hı hı.
Evet, burada maalesef üretim yapılmıyor.
Hı hı.
Yani hiç diyebiliriz. Sadece tarım olarak bir büyük çiftçimiz var. O 1000 dönümde hayvan yemi üretiyor.
Hı hı.
Onun dışında çiftçilik maalesef bitmiş gibi bir şey.
Küçük ölçekli
Evet.
Evet. Hı hı.
ama fındık bahçeleri var. Zamanında çok ekilmiş.
Evet.
Hı hı.
Böldüm Sema abla.
Tabii tabii, buyurun devam edebilirsiniz.
Fındık bahçeleri var ve Ağustos ayında fındık hasadı yapılıyor.
Hı hı.
O zaman işte burada yaşayanlar, tarlası olanlar çoluk çocuk gelerek fındık hasadını yapıyorlar ya da dışarıdan mevsimlik işçiler geliyor.
Mevsimlik işçiler mi geliyor? Hı hı.
Evet, çadırlar kuruluyor.
Hı hı.
Onlar var. İki farklı yaşam var. Az önce Sema Hanım da söyledi. Buranın coğrafyası çok geniş ve köylerde yaşayan insanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Köylerde yaşayan genellikle yaş ortalaması büyük, yüksek ve o insanlar kendi içlerinde yaşıyorlar, kapalı bir yaşam.
Hı hı. Hı hı.
Ve sadece cuma günleri bir pazara gelirler ya da doktora gelirler. Ağva'nın içindeki yaşam ise biraz daha belki Ağva'da olup sonra iş yaşamı bittikten sonra emekli olan ve yerleşenler ya da İstanbul'dan gelenler, başka yerlerden gelenler var ve İki profil farklı.
Hı hı. İstanbul'dan gelenler değil mi? Hı hı. Hı hı.
Otel işletmecileri ve Ağva'nın içindeki esnaflar daha ziyade
Hı hı.
turizm hizmetinden yararlanıyor ya da denizin keyfini çıkarıyor. Ama ben köylerden gelip de gerçekten hani Ağva'nın denizini, şeyini, Kilimli koyunu gören köylerimizin olduğunu düşünmüyorum. Yok. Yani kendi yaşlılarımızdan da biliyorum.
Aslında evet. Hı hı.
Dolayısıyla iki farklı yaşam derken bundan bahsetmek istedim.
Hı hı. Yani, çok gördüğümüz bir şey aslında bu. Özellikle sahil kesimi, yani Ege Akdeniz civarında da öyledir.
Evet.
Çünkü çok uzun zaman aslında deniz üzerine bir hayat kurmayı, bir işte turizm gibi bir dünyaya girmeyi küçümsemişler bir taraftan da. Tarım her zaman ön planda olmuş. O yüzden de doğal olarak o yaş grubu tahmin edebiliyorum. Ben de hani bildiğim için, Egeli olduğum için o taraftakilerin şeydir yani hani işte deniz kenarında restoran açmayı ya da işte işletme açmayı daha çok küçümserler.
Evet.
Önemli olan tarlan olmasıdır gibi bir mantık vardır yani. Evet, aslında klasik Anadolu insanını yansıtan bir yer olduğunu söyleyebilirim o anlamda Ağva'nın. Peki, evet, Ağva'nın kadınları belli ki üretiyorlar. Bir taraftan tarım diyoruz, turizm diyoruz ama o kadınlar da evlerinde bir emek süreçlerinden geçiyorlar.
Evet.
Siz de buradan yola çıkarak bir kooperatif kurdunuz. Yıldız Yolu Kadın Kooperatifi. Biraz onun hikayesine gelelim.
Hı hı.
Asıl onu dinlemek istiyoruz çünkü.
Evet.
Bu kooperatif nasıl kuruldu? Bunun öyküsü nedir? Sema Hanım'dan dinleyebiliriz.
Yani şöyle, ben de İstanbul'da yaşıyordum. Ama işte eşimle birlikte 2016 yılında burada kışı geçirdik. Sürekli burada kaldık. Tabii ben burada büyüdüm. Yani ilkokul, ortaokulu burada büyüdüm. Eşim buralı. Birçok kadın arkadaşla görüşüyorum.
Hı hı.
İşte konuşuyoruz. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz işte soruyorum. Ondan sonra işte bir Kur'an okumaları yapıyorlarmış. Ondan sonra işte günleri var.
Hı hı.
Fakat bir sosyal hayatları yok.
Hı hı.
Üretim de çok çok düşük yani.
Hı hı.
Hani bir şeyler yapıp böyle bir iki kişi bunu yapıyorlar. Sonradan işittik. El işleri yapıp satıyorlarmış kendi çaplarında. Ama belli ki burada değişik bir sosyalleşme istiyorlar.
Hı hı.
İşte komşum bana, işte Sema bir şey yap, sen burada bir şey yap, bizi topla, ondan sonra bir organizasyonlar yap filan diye.
Hı hı.
Bir WhatsApp grubu oluşturdum. Önce bir Facebook grubu oluşturduk. Ondan sonra Ağva'da Yaşayan Kadınlar diye.
Hı hı.
Şu anda dün akşam itibariyle 110 kadına ulaştık grup olarak.
Harika. Çok güzel.
<laughs> Fakat kooperatif, yani ben Kadıköy'de yaşadığım için Potlaç Kooperatifini izlemiştim.
Hı hı.
Burada da neden kadın emeğini değerlendirme gibi bir kooperatifleşme yapmıyoruz? İşte kadınların evde ürettikleri, mesela bu arkadaş, Asuman arkadaşımız bu tür işte işler yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok göz nuru. Mesela şu bezimiz, şu işimiz çeyizden çıktı ve bu dokuma henüz daha burada yapılmıyor artık.
Evet. Antik yani
Evet, antika
Evet.
ne denir?
değer alın.
Eskiden yapılan işler değil mi?
Evet, orijinal bir bez. Evet. Araştırdığınızda, konuştuğunuz, mesela burada pazarda, pazara işte sebzelerini, otları getirip satan kadınlarımız da var.
Evet.
İşte peynir yapıyorlar, salça yapıyorlar. O pazar tezgahında, yani cuma günleri pazarımız, orada satmaya çalışıyorlar. Kafamda böyle bir fikirler uçuşmaya başladı. Ama 2016'da çok destek bulamadım ben. Yani bunu bir yakınma olarak algılamayın. Yani belki bana da birisi gelse söylese ben de hani daha temkinli bakabilirdim olaya. Sonra işte Rabia ile tanıştık.
Hı hı.
Dilek'i tanıyordum. Dilek benim eşimin akrabasıyla evli.
Hı hı.
Ama sonradan Rabia'nın eşinin de benim eşimin <laughs> akrabası olduğunu öğrendik.
Aa,
Evet.
demek ki uzaktan akrabalık durumu da olmuş.
Evet. Sonra işte Rabia ile Dilek'e de bahsetmiştim.
Hı hı.
İşte böyle bir kadın emeği kooperatifi yapsak mı burada, ne dersiniz? Sonra bir gün Rabia'da kahve içerken Rabia sağ olsun dedi ki Sema abla dedi, bu kadın kooperatifini kuralım dedi.
Hı hı.
Yani gerçekten çok yani sevindim. Yani böyle bir hani gönüllüsü çıkması, bu fikre bir değer verilmesi insanın hoşuna gidiyor. Sonra Dilek de bizleydi, kahve içiyorduk. Bakın kızlar dedim, bir şartla <laughs> kabul ederim. Beni başkan yapmayacaksınız.
<laughs> Ama olaylar öyle gelişmemiş belli ki.
Evet.
Evet, öyle gelişmedi.
<laughs>
Sonra işte biz üçümüz böyle daha toplanmaya başladık, konuşmaya başladık. Sonra kimler katılabilir? İşte arkadaşlarla konuştuk.
Hı hı.
Bir 20 kişi olduk biz ilk etapta. Sonra o 20 kişiyle işte toplantılar yapmaya başladık. O toplantıları Rabia götürüyordu aslında. Gayet iyi gidiyordu. Ondan sonra ne olduysa, <laughs> neyse o işin esprili tarafı. İşte toplantılar geçen işte bu zamanlarda başladık geçen yıl.
Hı hı.
Sonra işte bir araya geldik ve kooperatif fikri olgunlaşmaya başladı.
Hı hı.
Konuştukça işte yeni fikirler ortaya çıktı, işte yeni üreticiler, işte yeni ürünler. Böylece biz bu arada İmamoğlu buraya gelmişti.
Hı hı.
Dedik ki kadınlar bir rapor hazırlayalım. Ben hemen alelacele böyle 13 maddeli bir rapor hazırladım. Ondan sonra bir dosyaya koydum. O 13 maddeden bir tanesi de biz kadın kooperatifi kurmak istiyoruz. Çok desteğe ihtiyacımız var. Yani bu kadar.
Hı hı.
Ve 1-2 hafta sonra bizi aradılar İBB'den. Bu bizi çok heyecanlandırdı tabii.
Evet. Hı hı.
Bir proje varmış, İLO ile yaptıkları proje.
Hı hı.
O projenin, evet, İnsana
İnsana Yakışan İşler Projesi.
Hı hı.
Yakışan İşler Projesi başlığı. O projenin bir ayağı da kooperatifler. Bizi eğitimlere dahil ettiler, programa dahil ettiler.
Hı hı.
O arkadaşlar da biz gelip kendimize size anlatacağız dediler. İşte o arkadaşlarla beraber burada toplantı yaptık. Ondan sonra o eğitim sürecine girdik. Bayağı detaylı bir eğitim aldık biz. Yani 3,5 ay sürdü eğitimler Zoom üzerinden.
Hı hı.
Bizde de 6 arkadaş sürekli devamlı katılım sağladı.
Hı hı.
Hatta katılımda biz birinci olduk.
Ay ne kadar güzel.
<laughs> Kooperatif olarak.
Gurur verici.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Bir sürü ödüller falan da aldık o eğitimler sırasında.
Hı hı. Hı hı.
Çok yararlı eğitimler oldu. Gerçekten bizim ufkumuzu açtı, çok yararlandık. Bu arada bizim içimizde kooperatif deneyimi olan arkadaşımız yoktu. Böyle her şeyi el yordamıyla sorarak götürüyorduk.
Hı hı.
Sonra bir ekonomik kriz işte oluşmaya başladı. İşte ne yapsak, ne etsek, işte girişsek mi kooperatif, çünkü bayağı mevzuatı çok yüklü yani bir kere vergiler, işte genel kurullar, çok yaptırımları çok olan bir iş.
Hı hı.
O biraz bizi ürküttü, korkuttu. İşte nasıl olur, nasıl olmaz. Sonra dedik ki İLO ve İBB projesinden de bir destek bu arada almaya çalışıyoruz. Dediler ki kuruluş için başvurmanız lazım dediler. Biraz o bizi yani hızlandırdı.
Hızlandırdı, tetikledi aslında süreci.
Evet, evet.
Hı hı.
Yani çünkü ya her bir kuruş paraya ihtiyacımız var bizim. Kuruluş hemen ana sözleşmeyi zaten Rabia, ben, Cavidan hukukçu arkadaşımız oturduk, hazırladık. Ondan sonra da başvurumuzu yaptık.
Teknik olarak.
15 Şubat 2022 kuruluş tarihimiz.
Evet. Ay, aslında
Evet.
Evet, yeniyiz.
çok da yakın
Evet, çok yeniyiz.
Evet.
zamanmış, evet.
Ya, evet.
Ama tabii biraz hazırlık süreci vesaire, aslında fikir öncesine ait.
Evet. Evet. Evet.
Evet, bir yıl. İlk toplantımızı da 22 Mayıs'ta yapmışız geçen yıl.
Olgunlaştı yani.
Hı hı.
Bir yıl.
Çok güzel. Peki aslında siz biraz giriş yaptınız. Rabia Hanım'la devam edelim o noktada. Hani hangi projeler yapıldı burada, nasıl bir işleyiş var ya da işte ne anlatmak istiyorsanız buranın özelinde sizden dinleyelim.
Tabii ki.
İnsana Yakışan İşler projesiyle ana ihtiyacımız olan malzemeleri aldıktan sonra hemen ürünlerimizi üretici kadınlarla iletişime geçmeye başladık.
Hı hı.
Burada yazın tarlada, fındık bahçesinde çalışıyorlar ama kışın işlemeler yapıyor kadınlar. Görmüş olduğunuz etamin işlemeleri, şile bezi işlemeleri, baskılar ve şu an gördüğünüz bütün ürünler üreticilerimizin ürettiği ve elinde olan ürünler.
Hı hı.
Yani biz kooperatif olarak henüz şu an gündemimizde ama proje yapıyoruz.
Hı hı.
Ne işleteceğimize ve ne satacağımıza yönelik hem sosyal medya üzerinden hem web üzerinden hem e-ticaret üzerinden satışlarımızı yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Bunlar aşamada ve arkadaşlarımızın ürünlerini teslim aldık. Satış için herkes çok heyecanlandı. Ve ilk standımızı kurmak için de 23-24 Nisan 2022'de kurmak için Şile Belediyesi ile görüşmeler yaptık, yazışmalar yaptık.
Hı hı.
Ve bize izin verdiler 23'ünde açılması ile ilgili.
Hı hı.
Ve aramızda bir gönüllülük temeline dayanan bir stand nöbet çizelgesi oluşturarak ilk deneyimlerimizi orada yaşadık. Ürünlerimizin satışını yaptık ve minimum, sadece minimum gider, kar demeyeyim, hani giderleri karşılamak üzere vergilerimizi onun üzerine bir oran koyarak tamamen üretici arkadaşlarımızın ürettiği ve maliyetini neyse onun üzerinden satış yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun üzerine duyan bütün kadınlar bizimle iletişime geçmeye başladılar. Ayrıca bizler gidip işte Sema ablayla beraber buradaki bütün tekstil atölyelerini dolaştık. Şile bezi işleme modellerine bakıyoruz, ürün geliştirmek üzere. Ve bu esnada kendi içimizde daha profesyonel çalışmak için çeşitli çalışma grupları oluşturduk. Bir ürün çalışma grubumuz var, müşteri memnuniyeti grubumuz var, kalite grubumuz var, tedarik satış pazarlama grubumuz var.
Hı hı.
Yani biz bunlar üzerinden gerçekten daha profesyonel ve kurumsal bir işleyiş yapmak üzere çalışıyoruz.
Hı hı.
Çizelgelerimizi hazırladık ve son olarak da bir gıda grubu kuracağız önümüzdeki dönem muhtemelen.
Evet.
Çünkü yeni bir projeye giriyoruz.
Hı hı.
Bu proje yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Alman GİZ ortaklığıyla yaptığı bir proje. Dijitalleşme ve e-ticaret üzerine bize mentörlük verecekler.
Hı hı.
Bunun üzerine de bu bölgedeki ürünler neler olabilir? Biz halk marketle entegrasyonda hangi ürünleri şey yapabiliriz, tüketiciyle buluşturabiliriz? Onun üzerine konuşmalar yapıyoruz.
Projeler yapıyoruz. Yani şu anda üreticilerimizin içerisinde dantel işlemesi, şile bezi işlemesi yapan arkadaşlarımız olduğu gibi ressam arkadaşlarımız var. Yağlı boya tablo yapıyorlar.
Hı hı.
Onları tüketicilerle buluşturmayı hedefliyoruz.
Elden ne gelirse öyle anlıyorum ben yani.
Evet,
Kim ne yaparsa, ne üretirse.
evet, kesinlikle ne üretiliyorsa ama bizim kooperatif olarak hedeflediğimiz ve yurt dışında da ihracat düşündüğümüz özellikle şile bezinin eski özüne dönerek ve motiflerini geliştirerek bir şey yapmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Planlama yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Umarım da başarılı oluruz. Ve tabii ki bu üretimi yapabilmek için atölye kurmak, paramız olduğu kadar büyük hedeflerimiz var. Onu yaparak gerçekten yöre kadınlarının emeğinin ekonomiye katılımını sağlamak asıl amacımız.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlar arasındaki dayanışmayı güçlendirmek ve kadının emeğiyle biraz daha özgürleşmesini sağlamak ve kültürel faaliyetler de düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin projelerimizin içerisinde bu var.
Nasıl mesela?
Biz ilk demirbaşları alırken projeyle birlikte İYİP projesinden şey aldık, projeksiyon cihazı aldık mesela ilk önce.
Hı hı. Hı hı.
Bundaki amaç da açık hava sinemaları.
Aa, çok güzel bir fikir.
Evet.
Hı hı.
Evet, kadın filmleri göstermek, belgeseller göstermek gibi şeylerimiz var, heyecanlı hedeflerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer projemiz de kafe açmak.
Hı hı.
Burada mesela otellere geliyorlar, herkes İstanbul'da ne yiyorsa otellerde onu yiyorlar. Ama Ağva yöresinin çeşitli ürünleri var.
Tabii.
Yani çekimden sonra size de göstereceğiz onları.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlarımız özel ürünler hazırladılar. Mesela hodan sarması, kabaklı börek, öre tatlısı,
Aa, harikaymış.
Mancarlı pide.
mancarlı pide yapıldı. Bu ürünleri Ağva'nın ürünleri, klasik ürünleri olarak sizlere tanıtmak istiyoruz. Sizin aracılığınızla
Evet, programı kapatma zamanı <laughs> geldi diye.
bütün izleyicilerinize tanıtmak istiyoruz ve kafede bir taraftan üretim yaparak, atölye kurup üretim yaparak, bir taraftan ürünlerimizi teşhir ederek ama gelenlere bu yörenin ürünlerini sunarak da Ağva'nın turizme kazandırılması ve kadınların da bu ürünleri yaparak kendi ekonomilerine katkı sağlamasını hedefliyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Evet.
Aktardıklarınız için çok teşekkür ederim size.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Ben sizin videolarınızın çoğunu izledim.
Hı hı.
Ve bizi kırmayarak buraya kadar, Ağva'ya kadar geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Umarız güzel bir program olur.
Yaptığınız iş çok değerli, çok güzel. Kadın emeğinin ön plana çıkması için verdiğiniz bu mücadele diyeyim aslında çok çok önemli.
Evet.
Bu görülmesi gerekiyor.
Evet.
Görülmesi gereken şey de özellikle kadınlar için olduğu zaman ve kadınlar bunu yaptığı zaman birbiriyle dayanışma içerisinde bunu gerçekleştirdikleri zaman nerede olursa olsun biz zaten gelmeye hazırız.
Evet. Evet. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Kadının görünürlüğü çok önemli gerçekten.
Evet.
Çok.
Dayanışma yaşatır.
Kesinlikle dayanışma yaşatır. Evet. Biz şimdi bu bölümümüzü bitiriyoruz sevgili izleyenler. Fakat Ağva'dayız hala. Yine kooperatife katkı sunan diğer kadın arkadaşlarla da konuşacağız. Onların burayla kurdukları ilişkiyi, burada neler yaptıklarını, bu yeni dünyanın onlar için ne anlam ifade ettiğini konuşacağız diyelim. Bizden bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere.